Merhaba sevgili ikizler, Aralık 2025 tarot yorumunuza hoş geldiniz. Hazır olun çünkü bu ay kartlar sizin için öyle sıradan bir değişim değil, resmen köklü bir dönüşüm vaat ediyor.
Şimdi bakın, bu başlık aslında her şeyi özetliyor. Gelin ne demek istediğine daha yakından bakalım çünkü bu ayki yolculuğunuzun bütün özü, bütün vaadi tam olarak bu cümlenin içinde saklı.
Şimdi o haftalık detaylara dalmadan önce bir duralım. Aralık ayının genel atmosferine, yani size yol gösterecek o ruhsal pusulaya bir bakalım. Ana mesajlar bize ne fısıldıyor?
Ve işte bu ayın en ama en önemli mesajı. Bırak gitsin. Bu temayı ay boyunca tekrar tekrar göreceğiz çünkü ilerlemenizin, o yeni yola çıkmanızın tek anahtarı bu olacak. Kartlar çok net bir şekilde gösteriyor ki bu ay bütün enerjiniz, bütün odağınız finans ve kariyer konularına kayıyor. Hatta bu durum o kadar merkezde ki kalbinizi, belki de özel ilişkilerinizi bile etkileme potansiyeline sahip.
Peki bu durumda ne yapmalı? İşte evrenin size sunduğu formül bu. Diyor ki artık şikayet etme zihniyetini bir kenara bırak, kurban rolünden çık, onun yerine ne yap? Gücünü eline al ve yardım iste. Unutmayın, yardım istemek bir zayıflık değil, tam tersi, gücünüzü fark ettiğinizin en büyük kanıtıdır.
Ve gelelim Aralık ayının hikayesine. İlginç bir şekilde sizin hikayeniz bir sonla başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. İlk haftanın enerjisi acı verici ama bir o kadar da gerekli bir kapanışı, bir finali işaret ediyor.
Kılıç onlusu. Biliyorum, bu kartı görünce insan bir irkilir, can yakıcı bir bitişi anlatır. Ama taşıdığı mesaj o kadar net ve kesindir ki artık bitti. Bu bir son nokta ve bu son nokta olmadan o taptaze başlangıcın, o yeni günün doğması mümkün değil. Üstelik bu bitiş öyle havada kalmıyor, kılıç uşağının enerjisiyle birlikte size bir mesaj, bir haber ya da bir farkındalık geliyor. Bu gelen şeyle birlikte artık acaba deme ihtimaliniz kalmıyor. O kapının tamamen kapandığını net bir şekilde anlıyorsunuz.
O zorlu ilk haftayı geride bıraktık ve şimdi hikayenin en heyecanlı, en güzel kısmına geliyoruz. İkinci ve üçüncü haftalar sizin resmen küllerinizden doğduğunuz, sahneye geri döndüğünüz ve gücü tamamen elinize aldığınız zamanlar.
Bakın şu kartların sıralamasına, ne kadar muhteşem. Önce Tılsım Kraliçesiyle bir kendinize geliyorsunuz, ayaklarınızı yere sağlam basıyorsunuz. Sonra savaş arabasıyla dizginleri ele alıp tam gaz ileri gidiyorsunuz. Ve işte o an Tılsım Aslı'yla yepyeni, somut bir fırsat önünüze seriliyor. Sonuç mu? Dünya kartı. Yani büyük bir zafer, bir devrin kapanıp yenisinin başarıyla başlaması.
Ve sakın ha, bunun sadece bir his olduğunu falan sanmayın. Bu zafer tamamen gerçek, elle tutulur cinsten. Yeni bir iş mi dersiniz, yepyeni finansal kaynaklar mı, hatta belki hayalini kurduğunuz o yeni ev, ne olursa olsun, hayatınızda resmen bir seviye atlıyorsunuz. Olay bu.
Yani kısacası bir kapı kapanıyor ama hiç endişelenmeyin çünkü açılan o yeni kapı eskisinden çok ama çok daha iyi.
Her şey harika gidiyor, değil mi? Gücü elinize aldınız, zafere ulaştınız ama hikaye burada bitmiyor. Dördüncü hafta, yani ayın sonu, önünüze çok kritik bir test koyuyor. Geçmişin o tanıdık tuzağı. İşte ayın son haftasında şeytan kartının enerjisiyle birlikte evren size adeta şunu soruyor. Peki şimdi ne yapacaksın? Bütün bu zaferden, bu ilerlemeden sonra seni o eski toksik döngülere geri çeken şeye boyun eğecek misin? Seçim tamamen sizin. Bakın, bu tuzaklar çok çeşitli olabilir. Belki aniden verilen aceleci bir karar, belki o toksik kişiye bir şans daha verme isteği, belki aşırı harcamalar, sağlıksız bağımlılıklar. Unutmayın, şeytanın sizin üzerinizde bir gücü yoktur. O gücü ona ancak siz verirsiniz. Üstelik şeytanın yanında bir de değnek şövalyesi var. Bu ikili çok net bir uyarıdır. Anlık bir hevesle sonunu düşünmeden atacağınız bir adım size sonradan büyük bir pişmanlık olarak geri dönebilir. O yüzden aman dikkat.
Peki bu zorlu son haftayı nasıl aşacaksınız? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Evren size bu yolculuk için harika bir alet çantası, yani ruhsal rehberler ve araçlar sunuyor.
Bir yanda Koyot var. Size diyor ki uyanık ol, gerçeği gör, bu hayatın tuzaklarını fark et. Yani şeytanın yarattığı o illüzyonları delip geçmenize yardım ediyor. Diğer yanda ise at var. O da size özgür ruhunuzu, uğruna savaştığınız o hayalleri hatırlatıyor. Değişimin rüzgarıyla koş diyor.
Ve size eşlik edecek kristalimiz Numit. Namı diğer büyücü taşı. Dünyanın en kadim minerallerinden biri. Yaptığı şey tam da bu aya uygun. Gölgeyi ışığa çeviriyor. O sağlıksız enerjetik bağları kesip atıyor ve sizi bu derin dönüşümde sonuna kadar destekliyor.
Ve hiç dert etmeyin, bu taşı illa bulup almanız gerekmiyor. Sadece niyet etmeniz, onun enerjisiyle çalışmayı seçmeniz, hatta gözünüzde canlandırmanız bile aynı etkiyi yaratacaktır. Unutmayın, güç niyettedir.
Ve işte yine başa döndük, gördünüz mü? Bütün yollar aynı noktaya çıkıyor. Bırak gitsin. Bu ayın kilidini açan sihirli kelimeler bunlar. İlk adım da bu, nihai zaferin anahtarı da bu. Geçmişi sevgiyle serbest bırakın ki sizin için beliren o çok daha iyi, çok daha parlak yola gönül rahatlığıyla yürüyebilin.